Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir.
Sevdiklerinizle sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bir bayram geçirmenizi diliyorum. Kurban Bayramınız kutlu olsun.
Bütün herkese sevdikleriyle mutlu, sağlıklı, huzurlu bir bayram diliyorum. Hepinizin bayramı kutlu olsun.
Birbirimize daha çok sarıldığımız, daha çok anladığımız, daha çok empati kurduğumuz bir bayram olsun. Her anımız çok kıymetli. Mutlu bayramlar dilerim.
Büyüklerimizi bol bol ziyaret ettiğimiz, küçüklerimize sevgiyle sarıldığımız mutlu, huzurlu bir bayram diliyorum.
Sevdiklerinizle birlikte şeker tadında geçireceğiniz nice güzel bayramlarınız olsun. İyi bayramlar.
Herkese sevdikleriyle birlikte sağlıkla, huzurla, mutlulukla, neşeyle, coşkuyla, sevgiyle geçeceği bol enerjili bir bayram diliyorum.
Efendim hepinize huzurlu, neşeli, sağlıklı, dostlar arasında günler diliyorum. Bayramınız kutlu olsun.
Mutlu bayramlar.
Öncelikle kendi halkımın, sonra tüm insanlığın mübarek Kurban Bayramı'nı kutlarım.
Huzurlu, sağlıklı nice bayramlar diliyorum.
Tüm izleyicilerimizin sevdikleriyle geçirdiği, bütün çocukların güldüğü, eğlendiği, keyifli ve huzurlu bir bayram temenni ediyorum. İyi bayramlar.
Herkesin sevdikleriyle mutlu, sağlıklı, keyifli bir bayram geçirmesini diliyorum.
Tüm sevdiklerinizle keyifli vakitler geçirdiğiniz bir bayram diliyorum. İyi bayramlar efendim.
Tüm ülkemizin bayramı mutlulukla, huzurla geçsin. Herkesin bayramını kutluyorum.
Herkese iyi bayramlar diliyorum. Sevgi dolu bir bayram olsun.
Bayramlar coşkudur, birleştirir, yardımlaşmadır, küsleri barıştırır. Tüm ulusumuzun bayramı kutlu olsun.
Herkese sevdikleriyle geçireceği mutlu, huzurlu bir bayram diliyorum.
Aileniz ve tüm sevdiklerinizle birlikte şahane bir bayram diliyorum.
Bütün dünya
Mutluluk dolu, huzur dolu, saygı dolu, sevgi dolu bir bayram olsun. Bayramınız mübarek olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Sevdiklerinizle birlikte musmutlu nice bayramlarınız olsun. İyi bayramlar.
Herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Sevdiklerinizle birlikte geçirdiğiniz çok güzel, mutlu, huzurlu, sağlıklı bir bayram diliyorum.
Hepinizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Sevdiklerinizle birlikte mutlu, huzurlu ve güzel bir bayram geçirmenizi diliyorum. İyi bayramlar.
Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, sevdiklerinizle şahane bir bayram diliyorum. Hoşçakalın.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.